Soğuk buharlı Arnica Solara Promo.
Arnikam benim.
Ben büyüyünce süper kötü olacağım.
Animasyon severler ekran başına. Minyonlar 2, Gru'nun Yükselişi.
Ufacık, çelimsiz bir çocuk kötü olabilir mi?
Evet, ben çok alçak biriyimdir.
Onun en büyük hayali kötülerin arasına katılmak.
Size öğretirim.
Ancak hesap etmediği birileri var.
Neden bu dövüşü adil hale getirmiyoruz?
Sarı ve sevimli minikler.
Minyonlar toplanın.
Minyonlar 2, Gru'nun Yükselişi bu akşam Kanal D'de.
Hayatın en duygusal kilometre taşlarında, o en büyük adımda, o en güzel evette. Evet, en önemli.